F5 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 Herkes geldi mi? Bir herkes bir Herkes bir geldik abi buradayız seni duyuyoruz İletişimimiz yerinde yazabilir misiniz bir? İletişimimiz yerinde seni duyuyoruz Gayet iyi gayet Geldi mi? Devam Ya gol diyorlar e amına koyayım trollüyorlar be Yok oğlum e, gol mol ya. Gol gol gol, gol 2-1 maç şu an. Hayır be 2-0 olmadı Ali sen de mal mısın karka, ya? Gözümün önünde bakıyorum ben şu. Baya bak evet 56. dakika. Senin gördüğünden şüpheli olduğum için bekleyeceğim şurada güncellenmesini. Sen nerede izliyorsun lan şerefsiz evine düştük mü baharatlık? İsim ver sitenin ismini vermiyor şimdi? Gol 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 gol. Gol kanka sitenin ismini vermiyor. Harbi oldu mu gol? Oldu oldu Türkiye attı. Bana ya. da şimdi haber geldi ya gol olmuş. Allah Allah bir evet. bana gelmedi. Türkiye'de en son bana geliyor galiba futbol haberi. Veririz bu maçı. TRT mi veriyor? Pezrenk de artistik yapıyor ya. TRT açık oğlum zaten. <laughs> TRT Spor canlı yaz. O zaman işte ban değil. O zaman yarra ayırız onu söyleyeyim. Daha töbe <laughs> açmazlar bu kanalda. <laughs> ya bırak kanal açmayayım. Kemal Bey evine gidemez. Bir şey diyeceğim sen hangi bir şeye geçtin? Drop'un anı şu an. Ne şimdi de mi drop oluyor? Girmedin lan. Bende oldu baya. Bana girmedi. Yazanlar da Baba oldu. o zaman serverlarda bir şey var. Baya ülke değiştirdim şu an. Bilmiyorsunuz siz ama. <laughs> şey yapsana. <laughs> tamam ben şöyle. Dur şöyle. Şuralarda tutayım geri. Biraz şeyi düşürdüm. Alırız geri. Ulan ne gollü maç oldu değil, buna. Oynasaydık keşke. Eee <laughs> şimdi. Dönüyoruz. Dönüyor. Toparlayalım şu map'i. Şuraya bakalım hemen. Seri bir şekilde. Ee, en hızlı çip diyor. Bak, her zaman her yıl duyduğumuz şeyler yine her her yıl duyduğumuz şeyler. Tamamen yeni bir tasarım değil. Tamamen yeni bir tasarım değil. Değil. Seramik koruma diyor. Seramik kalkan diyor. Seramik kalkan dediğim bu seramik yapıyorlar telefona. O artık kendinden var gibi bir şey galiba. O daha evet gerçekçi AR deneyimleri için lidar tarayıcı diyor. Seramik okay. şey lan senin telefonun düştü de 5000 lira istediler ya arka cama. Onun daha pahalısı herhalde. Hayır baba seramik shield dedi. Seramik koruma var. E cahiller yaptırıyorlar ya AVM'de seramik böyle. Tamam işte onun üstüne diyorum lira. Ne? Aynı anda konuşun da hiç anlamayalım lan. Bir arada ben şey ben yaptınız ben böyle. biriniz durdu amına. de arka camı kırdın ya sadece. Ee. 5000 lira dediler. Ee. Onun onun üzerine işte. Ana ya, ama öyle bir şey değil oğlum o seramik koru o yani görmediğin bir katman sıvı katman üzerinde oluyor. Seramik koruma yapılıyor. Yaptırmadın mı Hayır, telefonuna canım. hiç? Abi, öyle bir de, şey ben değil ben Ali. Şimdi kırarsan daha çok para isteyecekler. Kanka o Ya bak, daha o çok bak, para istemeyecekler bak. telefonu aynı paraya. Kanka o seramik koruma demiyor musun kırılmaz cam. Burada bir telefoncu var bizim Süleyman abi. 15 lira yapıyor. Oğlum kırılmaz cam değil seramik koruma. Senin Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı vermesin ya. Onu sen şey mi zannediyorsun? Kaplama mı zannediyorsun plastikten olan? O ondan değil oğlum ya. Nasıl Baya bildiğim bir su gibi bir şey gibi içine koyuyorlar. Sonra bir makine var. Makine koyuyor. Makine böyle titretiyor. Ondan sonra bir saat falan bir durma süresi var. Ondan sonra sana çıkarıyor telefonu. Böyle bir kabın özel bir şeyin içinde veriyor. Diyor ki bu telefonu işte 6 saat kullanma, 6 saat o telefonu kullanmıyorsun onun içinde bekliyor ondan sonra çıkarıp kullanıyorsun Telefon düştüğünde müştüğünde yüzde işte 4 katı daha dayanıklı oluyor anladın mı? Kırılmaya bilmem ne Yani seramik, Mesela Oğlum. tabak falan atıyorsun kırılıyor amına koyayım O anlattığın o şey O değil baba o araba, Seramik araba kaplamanın aynısı aynen. He gibi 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 aynen öyle Bak seramik telefon kaplama Bak Gel bak nano seramik telefon kaplama bak olaya bak şimdi sıvımızı evet o, nano sıvımızı siliyoruz ekranımızı siliyoruz ekranımızı siliyoruz sildikten sonra bak baba böyle siliyor bak görüyor musun işlemi görüyor musun bak kırılmaz cam kırılmaz cam değil de işte evet, normalde daha dayanıklı hani bunun bak. Su böyle bak böyle durmaz bak, baba tek bu su değil bak. bak duruşu mu nano bu nano bu nano oğlum bunu be bir gün size bir caiz üyeli de bunu anlatırım bunu. Ya yani sen bundan 3 hafta önce diyordun ki bu ekranlar nasıl görüntü gidiyor amına koyayım. Sağladı. Gibi. <laughs> Hiç bilmedim konu ne yapayım falan. sallayayım mı? Attığımda. da. Şey, bak nasıl kayıyor lan öyle. Yağ gibi bir şeydir. Sağlamlık testine bakıyoruz. Metal pena. Bak. Bak. Tövbe <laughs> ya var ben de yapsam. Daha yapsam. sonra akıllı vida deniyoruz. Yapsın. Bak akıllı vida. Bir dene akıllı vidayı. Ebeğin amına girer bu buradan ta. Beni konuşturma şimdi seramik mi, Gördüğünüz Benim ekranda var mı acaba seramik? Hiçbir bir şey. şekilde çizilmiyor. Benim ekranda seramik yok şu an. Benim telefon kırıldı ya oğlum. He, seramik olan telefon kırıldı benim ekranı. ne gülüyorsun, oros bu çocuğu o öyle değil işte. Allah Allah. Seramik korumanın yüzeyi böyleymiş iPhone 12'de. Ya Çağlar bir siktir git oğlum bu görsel olarak anlayalım diye oraya bir şey geliyormuş gibi yapmışlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben eskiden pasomu PVC kapatıyordum. Çocuk da görsele inanmış ya Arkadaşlar benim seramik Lan benim kırıldı da benim çok çok sert düştü. Yani şöyle düşünün. Beşinci kattan bire düştü. Anladın mı? Beşinci kattan yere düştü diye düşün. Anladın mı? Ona da kırılır da dört katına kadar falan olay. Olay o yani. Gol mü? Oğlum cebine koyarken düşürmemiş miydi sonunda? Yok cebime koyarken düşürmedim oğlum. Ee, bak sonra devam edelim. Devam edelim. Loş ışık için optimize edilen ve iPhone 12 Pro Max'te daha da muhteşem bir performans <laughs> sergileyen Pro kamera sistemi. Evet. Bir akıllı telefondaki en hızlı çip. A14 Bionic. Yepyeni tasarım. Yani bu iPhone 12'yi söylüyormuş. MagSafe dediğimiz olay da bu. Ee... 12-12 Pro için tasarlanan yeni kılıflar, cüzdanlar ve şarj ay aygıtları. Yerleşik mıknatıslar sayesinde aksesuarları kolayca takın ve aygıtınızı daha hızlı kablosuz şarj edin. Ee, şunun gibi bak. Şurada gördüğünüz gibi şeyler geliyor. Bunun üstüne de cüzdanını koyabiliyor musun? Kart mart içine koyabiliyorsun falan filan. Baba içinde içinde iPhone 12 Pro'nun iPhone 12'nin Diğer tüm modellerin hatta bununla birlikte iPhone 11'lerin artık içinde şarj aleti ve kulaklık çıkmayacak. Ve fiyatları böyle kalacak. Buradaki ana sebep şu. iPhone 12 Pro normalde 5G olduğu için içerisinde 200 dolar ortalama 200 250 dolar aynı adaptör de çıkmayacak, şarj aleti de. Ee, kulaklık da çıkmayacak Ama sistem artık biraz buna dönecek Bu arada bunu su bana bilgiler geldi Bana bilgiler geldi ee, Olay şu Sistem de buna dönecek biraz ee, iPhone 12 iPhone 11 Pro ile Aynı fiyatta çıkıyor olacağı için Yani yine 1000 dolar e, 1100 dolar 1200 dolar Yani o segment o aralıkta Çıkıyor olacağı için 5G eklenip onlar çıkartılmış gibi bir dedikodu var. Hatta bu dedikodu değil bu gerçek yani. Çıkartılmış kesinlikle ama orada fark olmasın diye biz buna 5G ekledik. Baba 1400 dolar olacağına bu telefon yine 1000'den çıkaralım. Anladın mı? Ya da 1200 olacağına 1000'den çıkaralım gibi bir olay var. Ondan dolayı yine aynı şekilde 1000 dolardan çıkıyor olacak cihaz yani. Onda bir problem yok. Ama artık ee, iPhone'da iyi izledim mesela. iPhone'da diyor ki yani 200 dolar pahalı olacağını şu cihaz 29 dolar şarj aletine işte 30 dolar da kulaklığına veririm. Ne ediyor? 60 dolar. 200 dolar vermem de 60 dolar veririm diyor. Bana tıkı mantıklı geldi. Yani 19 dolarmış şarj aleti? Öyle bir şey işte. Ortalama öyle bir şey. 38 dolar o zaman veririm. İkisi 38 dolar tutuyormuş. İkisini veririm. Hani 200 dolara koymasınlar harbiden içine de. Çünkü olay şuna da döndü artık. Ee, diğer şirketler de bence bu olaya dönecek. Çünkü her yıl e, mesela ben baya içimden kulaklık çıktı mı kullanmıyorum mesela. Çünkü herkesin artık kulaklığı var. Herkesin artık şarj aleti var. Ama olmayanlar için eski modellerden de çıkartılması mesela iPhone'da orada şey demiş mesela. Eski modellerde olmaması şaşırttı ama gerçekten de öyle. Yani e tercih olarak da aradığında yani kulaklığın yok ben işte kulaklığım yok bunun içinden de çıkmadı dediğinde ona vermişler mesela bir cihazda. Öyle bir şey de yapmışlar yani. Ama artık şirketler zaten ona dönecek. Çünkü herkes işte dediğim gibi bir köşeye atıyorsun. Her yıl telefon alan adam için anladın mı? Mesela Amerika gibi bir yerde e bin dolar bin dolar da, Öbürü de bin dolar bu da bin dolar. Adam onu hat karşılığı alabiliyor falan. Onu da alıyor onu da alıyor. E kulaklık habire artıyor köşeye. Pat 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 o sistemi bitirmiş olacaklar. Diğer Telefonlar için de aynı şekilde. Ama şimdi her yıl burada aynı kelimeleri cümleleri duymaktan bir tık bıkmadık mı? Ee, adamlar için on numara bir olay. Eski telefonun fiyatında yeni bir cihaz çıkıyor. Biraz daha yeni teknolojik bir şey. Orada tamamen alınabilir. Ama Türkiye'de yaklaşık bunun fiyatı ilk iPhone e, 11 Pro çıktığında neydi fiyatı? kaçtı? 14 müydü? 14 falandı galiba. 15-14 falandı. Türkiye fiyatı söylendi mi şu an? Vatanda var 23.000 TL mi? Ne? Oh. Şey, yok canım. 512 falandır. Eray amını sikeceğim mikrofonun senin ha. Bom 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 ne yapıyorsun amına koyayım ya? Kes ulan. Sul, Allah Allah. Tükenmiş oğlum. 128'i tükenmiş. Diğer fiyatlara bak bir karşılaştır. Kaç para aga kaç para? iPhone 12 Pro. Ne? Çok bağlı, çok bağlı. 23600 TL miydi? Kaçı 23600 TL idi? Kanka yukarıdan bak şey var ya 23. Apple tıkla. Kemal Apple tıkla. Vatanda var ya bak akıllı telefon Apple. Apple. 12. Ha azalan diyelim. Yok baba kalmamış ki. 11 Pro Max 16.000 TL diyor 512'sine. 512 16 11 ha. Ortada telefon falan yok. Reklam yapıyorlar. 12 Pro Max'ın 512 fiyatı 23.600 TL olacak. 23.600 TL olacak. Araba fiyatı. Bak 23600 TL olacak. Şimdi baba. Ha şurada gözükmüş 23600. 128 oğlum bu. 128'i 23600 burada. Yanlış eklemişlerdir ne bileyim. O ne ya amına koyayım. Öyle mi? 128 fiyatı 23600. O ne uçuyor mu bu amına koyayım ne bu? Baba bu ön hani ilk gelen olduğu için falan mı yoksa fiyatı böyle çıkmaz bunun? Yani 11 pronun düşer bu 11 pronun yerini alır 16'ya falan. Çünkü yurt dışında öyle oluyor. Bu pro Haberlerde vardır bakayım. Bu yanlış yanlış bu değil aga. Bu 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 değil bu yanlış. 15 falan olur ya. 15 16 olur. Buradaki biraz böyle yanlış yanlış oğlum. Yanlış Aynen oğlum yanlış yanlış. Hangisi? iPhone dolarlık. 12. Oğlum 12 de 23600 demiş. Buradakiler yanlış şu an. Daha girmemişler aga. 1000 do dolarlık 16000 lira civarı olacakmış. Tamam işte 1000 dolar 16000 lira civarı olur. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi elinde iPhone 11 olan 12 Pro ya da 12 ya da hani almayacak anladım. Çünkü burada hani şunları her yıl herhalde tık tık böyle duyuyoruz. Ekran tam olarak yenilin, yenilenmemiş. Şimdi 60 Hz. Çete, at, çete attım şeyden baksana Kemal. Bakayım. Kaydıra kaydıra. Ee, mini yurt dışı fiyatı 699 dolar. Gümrük girişi 5550 TL. Kültür Bakanlığı 55 TL. TRT 560 TL. ÖTV'si 3082. KDV'si 1664. 15361 ee, TL vergi alınacak. Tahmini satış 10911. Ee, iPhone 12 12485, iPhone 12 Pro 15534. E, 12 Pro Max'ta 17106. Buraya çok yakın çıkar. Buralara işte yakın çıkar bu olay. TRT payı neyime? maçı nereden izliyorsunuz şu an siz? Allah bunu vermek bunu. İzleyesiniz yok herhalde sizin de. Kanalı izle izle ondan sonra ne o neredendi de. <laughs> Arkadaşlar 17 bin 17 bin 106 TL ortalama 16 17 18 arası bence olur bu. Şimdi yani çıtır kamerada oynanma yapılmış işte ekranda mesela ekran yine Hani 120 Hz değil mesela. Yine 60 geliyor ya da 90 falan da değil. 60 geliyor yine. Ekranda da çok bir ee, fark yok. Yine PPI'de çözünürlükte vesaire. Yine aynı şey. Tasarım. Bak olayı söyleyeyim ben size. Tasarım 1 e, AR deneyimi için yeni tarayıcı 2 Lidar e, HDR çekim 3 RAW formatında fotoğraf çekebiliyor. Yani Hani JPG direkt şeyi çevirmeden RAW formatında alabiliyorsun fotoğrafı. Ee, 4. Ceramic Shield 5. işlemci 6. Aynen öyle. Pro RAW aynen işte ya adı aman o öyle diyor o böyle diyor ne fark eder işte. Ne fark eder o. Yani fotoğrafın ana kaliteyi bastırılmış haline getirmiyor. Öyle düşünün. Yani size ana çektiği fotoğrafı işlem yapılmamış, küçültülmemiş fotoğrafı size verebiliyor. Diğerlerinde o yoktu ya. Hani makinelerde var ya. O, o mantık gibi düşün yani. 5G LTE o, o, zaten var artık. O cihazlarda yeni cihazlarda olacak zaten, zaten o. Şey ama çıkardılar. ama ben bunu alır mıyım? İşte kullanıcılar bunu alır mı? Alacağız. Şey var. Kemal, e... alacağız o. ne alacağız? Bunu almayacağız. Ne alacağız? Bunu al almayacağız da. 30 FPS Dolby Vision çekim yapabiliyor. O işte o olmaz olmaz benim için. Dolby Vision 30 FPS Prospex çekim olmazsa olmaz olmaz benim. Onun için ne? <laughs> alacağım sırf. <Zorbi gülüyor> X, 30 FPS. Öyle bir şey onu. O olmazsa almazdım bak onu söyleyeyim. O geldi ya, ama. Kanka. O geldiği için onu almam lazım yani. Onu da e, söylerim yani. Apple TV'den müzik şarkı ne? Film izlerken Dolby Vision seçiyorum bilerek. Pezen Apple TV'den film izlerken ben Dolby Vision televizyondan mı, telefondan mı izliyorum? Ben ben 20 20 bin liralık telefon aldıysam benim evimde 70 bin liralık televizyon olması lazım zaten. Anladın mı? Gidiyorum televizyonda izlerim. iPad'de izlerim. 20 liralık telefon alacağım mı peki? Alacağım. 70'lik de televizyon var zaten şimdi. <laughs> <laughs> e zaman dönemiz Mal zinna bakıyorum benim laf ettiğim amına ben malım alacağım bunu da alacağım. <gülüyor> <gülüyor> oğlum ben, ben böyle laf eder eder geri zekalı gibi gidip alırım ben asimilasyon olmuşum oğlum artık. Ben sen bir asim ben bir asimilasyonun içinde yaşıyorum Ali Bey. Kanka sen 2 sene boyunca Apple'a laf edip <laughs> gidip iPhone <'u> almıştın. <gülüyor> <ya>. <gülüyor> Hayır ben hep alıyorum yeni cihazları tamam mı? Merak ediyorum. <laughs> Ama mesela Samsung'da alıyorum ki biriyle alakalı değil. Mesela Samsung'u da merak ediyorum alıyorum tamam mı? Sonra diyorum beğenmedim. iPhone'u alıyorum alıyorum beğenmedim. Ama en kullanabilir kullanılabilir yine iPhone geliyor bana Apple geliyor. Çünkü tüm düzenimiz öyle artık. Şey saatinden <laughs> öyle yapıyorlar. Vallahi saatinden Apple TV'sine, iPad'inden Mac'ine Tüm düzen öyle. iPhone alacağız. Ne yapacağız yani? iPhone alacağız. siz evet. oradan mesaj atıyorum. Oraya geliyor. Oraya geliyor. Aynı şey geliyor. Saatini de alacağım. O da oksijen. Oksijen. <laughs> oksijen ölçüyor o da. Saatini de alacağım yani. Onu Hatta uyurken takmayı düşünüyorum ben saat. Baba uyurken takacağım diye saat alıyorlar. Sabah uyanıyorlar. Şarjı bitmiş amına koyayım saatin. Ona da bir <laughs> çözüm geleydi keşke. Boşuna böyle uyuyor onunla. Apple çözüm var mı? Yeni watch da geldi işte yeni watch da çıktı ama mesela bu da yani eski boştan daha özelliksiz bir boş nasıl çıkabilir ben mesela onu anlayabilmiş değilim birkaç tane özellik bunda yok mesela 5'te olan 6'da olmayan ama bunu niye Sanırım. alacağım biliyor musun ben bu ihtiyaçtan alacağım ben Ali bunu. Sanırım farklı farklı boşlar e, çıktı ama şey boş çıktı Türkiye'ye gelmedi Ser şey ha. olan seramik bilmem ne titanyum alaşım o Türkiye'ye gelmedi. Belli ne modelleri şey çıktı, geldi. E, plastik kordonlu bileklik gibi boş çıktı. Bu şu an ekrandaki işte. O ee, aynen şu geldi canım o zaten. Böyle şeyli gibi olan geldi yani. Gol aynen. oldu mu lan? Oldu mu lan? 2-2 olduk mu? E biz bu maçı aldık onu mu olduysak? Bakayım hemen bakıyorum. vallahi aldık o zaman bizim maçı onu söyleyeyim yani. Evet, evet vallahi 2-2. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. ekrandaki mor güzelmiş lan. Mor mu? Hangisi mor? Fuat? Tamam. Alttaki. Şey ama hala artık artık kabullenelim. Yani bizden gibi aynı şeyleri görüyormuşuz da. gibi Bence davranalım. Alttaki de mor hmm. amına koyayım. O eee macivert deniyor ona. Macivert de mavinin artı. <laughs> macivert derler ona bizim köyde. Tamam TDK'ya bir kelime daha Aynen öyle Macivert onun adı kesinlikle yani. Bunları Enes not et Enes Bir de mesela şu kartımı şuraya koymazsam olmaz Bunun için de ayrı alacağım bu telefonu Onu da söyleyeyim yani bunun için Aynen de ayrı alacağım İnşallah bu kelimelerini... Bir de verdiğim diki de not et onun bandı açma Valla diyorum ya Sıkı tutunun yani onu da söyleyelim Onu da söyleyelim Bakalım gerçekten bu arada şuradan 2-3 tane yazıyla anlamayız Belki de elimize bir gelecek farklı bir deneyim Anladın mı telefon ayrı bir şey bir bakalım yani Boyutu ne kadar lan söylediler mi? Boyutu şey diyorlar ya şöyle falan büyük şöyle tutacağım falan diyorlar. Orus, bu boyutu ne olacak telefonun amına koyayım. Kanka yani. Aa şey, iPhone, geri zekalıya iPhone, bak ya. IPhone, 75 inç ya. olacakmış boyutu. Böyle taşıyacaksın. 11 Pro Max'ten büyük. 11 Pro Max'ten büyük. Al Bak bunu soruyordum. 6 5 11 Pro Max bu 6. Baba, 7. bir şey diyeceğim size. Size bir şey diyeceğim. Siz avel misiniz? Siz mal mısınız? Hı. Ne diyorsun Ol. sen? Nerede bunun spekleri? Eee Eray dün atmıştı Eray'dan baktım ben. Baba Eray özellikler diye bir şey yazmıyor ki amarım. Sen de karşılaştırmalı da. açtın ya. Baba bu iPhone 5'e benziyor aynı. Eray sen lol'de misin yine? Onların Umarım boyutu öyledir. Ya bu... Hayır küçük olan da var zaten oğlum. Minisi falan da geliyor. Ananı tamam, Bak eve... bu altını güzel ha. 6.7 inç en büyüğü. 12 Pro Max 6.7 inç. Ama evet. diyorum ki sana Bu yuvarlaklı değil de böyle kareli Şimdi yuvarlak oval olan bir şeyi düşün tamam mı O nokta 0.2 inç Oradan artıyor Çerçeveden dolayı artıyor olabilir Ekran boyutu mu o dediği tamam, Görebildiğin ekran falan. boyutu mu Yoksa tamamen çerçeve dahil mi o Onu bilmiyorum Aynı bak ona çerçeve göre Çerçeve dahildir ben, Bence de Yani görebildiğin alan mı yoksa tamamı mı yani? Kanka Bak boyutları şeyle karşılaştırın diyor al. 6 7 6 5 6 1 5 8. Baba bak ekran. dediğim olay şu. Bak Ol. dediğim olay şu. Hayır. Bu ekran gördün kanka ekran boyutuymuş o bak. He Doğru. tamam o zaman. o zaman. O zaman tamam. O zaman o zaman 0.2 inç ee, daha büyük. Bu da olmazsa olmazı. Bunun için al. Bunun için net almam lazım bunun için. Pro'da 3 Lan bak on, 11 Pro Max'ta o 0.2 inçi işte göremediğim noktalar bununla göreceğim ya. Bunun için ayrı bir net kesinlikle almam lazım bu saatten sonra. Ya ben zaten toplasa 4.5 falan görüyorum bak. Sen zaten şurayı görüyorsun yani. Burada 4.4 görüyorum. Bak 12 mini alacağım. Bak kırılmak yok en sağlam bu. Ha onu da söyleyelim Samsungçular. <laughs> LG'ciler, HTC vaycılar. Bak onun kırılmakta kırılmak da yok yani. Onu da söyleyeyim. Biz bu sitede yazdık ama. <laughs> ama şu baksana. Zayıf büyük iPhone karizması da ayrı ya. Vestelciler bak. Vallahi kırılmak Zayimi. yok. <laughs> Vallahi diyorum. Xiaomi'ciler. Son zamanlarda çıkış yapmış. Ama şu oradaki Bak baba. Bak bir şey diyeceğim. Şu sarı gözlüğümü taktım. Altın gözlüğümü de baba bak. Olayı gösteriyorum bak komboya bak şimdi. Şu gözlüğümü taktım. Tamam mı? Üstüne şu altın saat sarı şey saatimi de taktım. Üstüne bir de şu sarı iPhone'umu da aldım. Hepsini bir de böyle masaya koydum mu? ananı avradını Benden iyisi yok. Benden iyisi yok. Benden iyisi yok. O gün iyi yatarım ben. O gün İyi uyurum işte. O ben gün bakayım. işte iyi uyurum. Benden iyisi yok o gün. Ama sen nargile içmiyorsun. Jul koyacağım bir de yanına da jul. Havlı olacağım, havlı. Herkes bu dönem ha bak. Havlı. Bu dönem ben de baba. Artık yeter. Artık yeter yani. Lan bir kere lider teknolojisi Mars yüzeyini tarıyor ve şimdi oturma odamda Mars odamda Nasıl Nasıl? Mars ayağımıza getirdi. Ben oğlum bak. Ne? O? Mars. Ya maske yalan et. Burada ne? Burada bizim salon mu burada? Vallahi Aa. salon arka, Vallahi salon arkadaki vitrin de var. Aynen orta bizim salon. Orta masa falan. Ayağını burada. <laughs> Benim düştüğüm koltuk. Vallahi. <laughs> Arkadaşlar size onu Nasıl anlatmadık. <gülüyor> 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 bekle, bekle. Hareket atayım. Önce hareketimin doğrusunu göster, tamam mı? Bekle. Dur, hareketin Sonra doğrusunu, doğrusunu da göstereyim sana. Göster. Benim yapmak istediğimi de göstereyim Arkadaşlar hareketin doğrusunu gösteriyorum. Bir dakika. Benim yapmak istediğim ellerimin üstünde durmuş. Kanka atıyorum sana özel at, at bakayım bir at bakayım. Şey al. E... 30 20'ye falan al. Orada yapıyor hareketi. Şey 30 20 30 20 ne ya? 3 3 5 dakikalık bir video olsun. Hareket hep geriye düşer. Hareket şu Bak özelden attım Kemal yapmak istediğim de Hareket şu arkadaşlar. Hareket şu tamam mı? Ya bu geri zekalı. <laughs> bu geri zekalı. <laughs> <laughs> Bak. Bire bir yaptım bire bir. Yapmak istediği de şuymuş tamam mı? Ya... Kanka tamam da o harekete buradan kalkılmıyor. O harekete buradan dur. Dur anlatacağım dur. Baba ne oldu biliyor musunuz? Olayı söylüyorum. Ay, aç, aç, çiz. Olayı söylüyorum. Bunu çizmeme gerek yok. Bunu direkt şöyle bile anlat. Şu amına koyayım şunu da anlatırım. Bak. Bu şimdi Fuat. Tamam mı? Dur bunu daha belirgin bir şey neyle anlatayım ucu ve götü belirgin olan. Yap arkada. Dur ucu ve götü belirgin benziyor. He şu e, one million lucky Fuat diye düşünün tamam mı? Bak şu üçgen tarafı kafa tarafı şöyle de ters takla açacağını düşünün. Şimdi baba olay bak olay. Fatih başta ellerini koyuyor şöyle duruyor tamam mı o az önceki az, hani hanımefendinin durduğu pozisyon bacakları şöyle bakasana, koymuş bakasana. bir de diyor ki bakasana onun adı Onu yaptım. şöyle duruyor sadece ellerini koymuş bir işinde ondan sonra yavaşlar şöyle kalkmaya başladı salondayız hiç gerek yok <laughs> bak hiç gerek bak, yok salondayız bak, ya izleniyor, Yemek yeniyor alakasız <laughs> Bak salonda alakasız ya Adam aynen şöyle yaptı bak elleriyle şöyle havaya kalktı şunları elleri düşün, havada durdu Amına arkaya doğru güm diye bir düştü Ama şok olduk yani niye öyle bir şey yaptı bir neyi deni be. Neyi deniyor ama güm dedi ya ortalık böyle koltuğa Bayağı çarpıp bak. yandaki şeyi sehpaya çarpıp Sonra şöyle yapıyor bak şöyle yaptı bak sevgilisi falan da içeride tamam mı Şurun salan da böyle bak aynı hareket şu var. Bu yoga'nın büyük hareketi oldu. <laughs> Aa bir de diyor ki yoga'nın diyor bir şöyle bir açıklama yaptı ya bak elleri çıktı şöyle üstüne var. Bu yoga değil de yoga'nın büyük hareketi oldu. <gülüyor> <gülüyor> Ama bir üstü bir üstü kanka ya elleri üstünde Ya bir de rezil oluyor. olmamak için götünden yoga'nın büyük hareketi bu diye sallayıp onu yaptığını iddia etmeye başladı. Ondan kanka, düşmüş. E. Ereğe dönmüş ne demiş biliyor musun? Kanka gördün mü harekete ne yaptım? <laughs> Aynen amk. <laughs> Oğlum o hareketi yapacağım. Görürsün elim, elimle gezeceğim. Kemal komik yani, değil la. Bro ondan değil. Ee...